Olmaz işte.
Arkadaşlar her gün. Böyle olmaz değil.
Önlemin almazsa olmaz.
Karşı grup kontrolsüz olursa biz de ona göre müdahalemizi yaparız.
Önlemini almaz. Bakın İnsanlar gayet gayet serin kanlı
Bakın.
Bakın Sayın Müdür, öğrenci arkadaşlarımızı da sakinleştirmeye
bekliyorlar burada. Hiçbir ajitasyon var mı arkadaşlarda?
Bakın siz ve hocasınız, bu arkadaşları ikna etmeniz lazım da.
çalışırken bakın tamam ikna dinlemediniz mi?
Basın açıklaması yapıldı.
Dinlemediniz mi?
Dinledik.
Beni dinlediniz mi?
Dinledik.
O zaman bir durun.
Ama orada birkaç provokatör arkadaş var.
Tamam, çok konuştunuz. Bir durun, ben de
Bakın,
Niye ben çok konuşuyorum?
söyleyeyim. Bakın Sayın Müdür, ben bu arkadaşları konuştum mu konuştum değil mi?
bu topluluk.
Evet.
Burada gerginlik olduğunda da sakinleştirmeye çalışırken beni yerlerde sürüklerken, yüzüme gaz sıkarken hangi kontrol vardı?
Evet. Kim sürükledi sizi konuşurken?
Ben nereden bileyim kim sürdü?
Hayır, siz orada konuşurken kimse sürükledi.
Bakın şu anda bu grup ajite değil.
Sakin olun diyorum, bağırma diyorum, vurma diyorum, vuruyorlar.
Bakın bu grup ajite değil. Şu anda gençler ajite değil.
Lütfen dürüst olun. Önce dürüst olun.
Lütfen biz sizden ricamız, biz sizle karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Ben bir milletvekiliyim, akademisyenim, profesörüm burada ve öğrencilerin hakkından anlıyorum.
Biz de istemiyoruz.
Çocuklar doğal olarak bir tepkilerini göstermek istiyorlar. Açacağınız trafiği engellemeden buradan 200 metre yürüyüp bitirecekler.
Bu çocuklar buradan bugün yürüyerek.
Bu çocukların hiçbirisi çevreye zarar vermez. Bu benim teminatımda.
Hepimizin güvencesinde.
Benim teminatımda. Olması mümkün değil. Bugün burayı boşaltmam mümkün değil benim. Ben o niyetle geldim ama şu durumuyla ben tamam, sizi biz de bekleriz.
Biz bekleriz. Biz bekleriz Sayın Vekilim. Yani boşaltana kadar bekleriz. Bekleriz.
Biz de bekleriz. Hiç problem değil.
Problem değil.
Hiç problem değil.
Kırıldı. Açacaksın. Açacaksın. Aç, aç, barikatı aç, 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 barikatı aç.